Herkese selam, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gerçek Hayat Modu'nun başka bir bölümle karşınızdayım. Yeni bir seriye başlayacağız. Benzinlikte işe başlayacağım. Geldik şirkete, gördüğünüz gibi işe aldık. Bizi kasabaya verdiler tabi acemi olduğumuz için. Güzel böyle simülatör gibi bir şey, eğlenceli bir şeye benziyor. Binelim aracımıza. Kasabaya doğru yola çıkalım. Şimdi ekran böyle daha iyi oldu ya. Böyle ekranı değiştirdim, biraz kararttım çünkü çok ışık yapıyordu. Hatta göstergelerde ışık yapıyor ama ona yapabilecek bir şeyim yok yani. Neyse. Okey. Şu dörtleri kapatayım bir. El freni de indirdik. Bu arada el freni de gayet güzel oldu ya. Bayağı bir gerçekçi yani bak. El freni çektim şu anda. Harika ya. Hatta bir tane yokuşta göstereceğim size şimdi. Şuradan döneyim, biz devam edelim. Bu arada sinyali vereyim ben. Araç geliyor mu? Gelmiyor. Şöyle bir yaklaşalım. Buradan otoyola çıkacağız. Bak bak kayıyor şimdi. El freni çektim, durdu. Harika ya. Bak. El freni bıraktım. <laughs> Çok güzel olmuş ya. Harika bir şey. Okey. Kasabamız burası işte. Okey. Şöyle sinyalimizi verelim. Yanaşalım. Ben şöyle park edeyim arabayı. Şöyle şu arabanın yanına park edeyim. Şöyle. Ha, böyle iyi ya. Tamam, böyle kalsın işte. El freni çekelim. İstop edelim. Okey. Alarmı da açayım. Çalmasınlar arabayı. Bu arada ben bu benzin istasyonu biraz modifiye ettim. Gördüğünüz gibi şurada hani araba yıkama şeyleri var ya, işte çöp atıyorsun falan filan. Onları koydum. İşte şuraya arabanın hani yağına, suyuna, havasına falan bakıyorsun ya. Onu da koydum buraya. O da güzel oldu. Burada işte yağlar var arabalar için. Şurada bir tabela var. Bu da marketin içinde değiştirdim bu arada. Onu da söyleyeyim. Marketi güncelledim. Gayet iyi oldu.
Let me know if you need anything.
Birader ben işe başladım. Sen herhalde kovuldun muhtemelen. <laughs> Marketin içinde bu şekilde ben arkaya geçeyim de şöyle bir üstümüzü değiştirelim. Baksana bu beyzbol sopasını da veriyorlar bize, hani hırsızlık gelirse. Burası gayet güzel olmuş yani. Harika. Okey, üstümü giyeyim şimdi ben. Üstümüzü değiştirelim. İstasyonun kıyafetlerini giyelim. İş yeri kıyafetlerimizi giydik gördüğünüz gibi.
Okey. Şöyle bir göstereyim size içeriği. İçeriği böyle değiştirdik komple. İyi oldu böyle siyah zeminler falan daha şıkır şıkır oldu. Rafları falan düzenleyeceğiz. Müşteri işimiz gücümüz var. Yerleri paspas atacağız. Yerlere bakayım, yerler bak kirletmiş adam ya. Aha müşteri geldi lan. Müşteri geldi. Buyurun hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilir?
Hi.
Aha şimdi kasaya bakacağız. Bu kasa biraz karışık ama biraz böyle üzerinde çalıştık, öğrendik. Neyse şuradan bakalım ne almış bu. Bir tane bir şey almış. on üç dolar yirmi dokuz sent. Ondan sonra dört tane almış. Tamam. Total ne kadar? elli üç dolar on altı sent tutmuş. Nasıl ödeyecekmiş? Cash. Okey.
Thanks.
Tamamdır. Ödemeyi aldık. Şu bu ikinci e, bu şeye moda güncelleme gelmiş. Aslında böyle kasa öne doğru bakıyorsun. Müşteriler sana doğru bakıyordu. Onu değiştirmişler. Bu tarafa bakıyorsun. Aslında öne doğru baksaydık daha güzel oldu. Müşteriye doğru. Çünkü müşteriler sıraya giriyor. Bazen böyle hani kasada böyle alışveriş yapan çok oluyor. Adam bekleyemiyor gerçek hayatta gibi. Sinirleniyor gidiyor. Hoş geldiniz hanımefendi. Nasıl yardımcı olabilir?
Hey.
Bu da bir şey alacak. Bir tane bir şey almış. sıfır nokta seksen beş. Okey. Çarpı yedi. Total beş dolar doksan beş sent hanımefendi. Cash ödeyecekmiş. Tamamdır. Okey. Bakalım. Benzinliğe gelen giden var mı? Yok. Bu arada şimdi mesela diyelim ki benzin kalmazsa şeyi çağırıyorsun. Tanker, petrol tankerini çağırıyorsun. Benzin dolduruyor buraya. Ondan sonra işte markette market için alışveriş yapabiliyorsun. Gidiyorsun markete alışveriş yapıyorsun. Kamyoneti getiriyorsun. Gidiyorsun başka bir yere. Kamyon alıyorsun, getiriyorsun buraya. Markete alışveriş yapmış oluyorsun. Okey. Gelen giden yok. Şöyle kapının önüne çıkayım ya. Dışarısı da çok sıcak. Markete bakalım. Hep marka şeyler var burada. Baksana. Hep markalar var. <laughs> İyi olmuş ya. Gayet iyi. New York Times gazetemiz de var. <laughs> Yine giden var mı? Müşteri geldi. Müşteri kendisi bazen benzin alıyor. Bazen de sen benzin koyuyorsun. Hani gerçek hayatta olduğu gibi. Bu efendim hoş geldiniz. Ha, bu benzin almış.
Hi.
Bakalım ne almış bu? Regular. Benzin regularmış. Tamam. elli iki E, nokta elli dört litre benzin almış. Ondan sonra tamam. Total yüz yetmiş sekiz dolar on bir sent tuttu. Nakit ödeyecekmiş. Tamamdır. Ödemeyi aldık. Bu arada zaman açık şu anda. Akşam mesai bitince çıkacağım. Saat kaç şu anda? Saat işliyor bu arada gerçekten. <laughs> Dikkatimi çekti. Şöyle bir bakayım dedim. Saat çalışıyor mu? Bak saat çalışıyor şu anda. Gerçek zamanlı olarak saat çalışıyor. Saat kaç? üçü geçiyor. üçü geçiyor. dörde geliyor. Aha müşteri gelmiş. Fark etmedi. Bu ne efendim? Ha, efendim hoş geldiniz.
Hey.
Nasıl yardımcı olabiliriz? iki dolar otuz dokuz quantity total iki dolar otuz dokuz cash ödeyecekmiş. Tamamdır. Ödemeyi aldık. Tamamdır. Başka var mı? Gelin gidin. Güzel. Bir paspas atayım. Baksana yerle kirlenmiş ya. Aslında akşam atmam lazım. Neyse kimse yok şimdi. Bir paspas atabiliriz şuradan. Alayım da paspası. Mopu. Bir paspas atalım. <laughs> O da güzel olmuş ya. Aynı böyle simülatör oyunları gibi ya. Gerçek gibi. Güzel yani. Güzel olmuş. Bence eğlenceli. Adam yapmış helal olsun. Şunu şöyle koyayım bir. Nereye koyabiliyorum? Şuraya koyabilirim.
What's up, bro?
Sıkalım şöyle mopumuzu. Tamam, şuraya bir paspas atalım. Şöyle ben bir paspas atayım. Harika. Aslında paspası akşam yapmak lazım ama şimdi müşteri yok. O yüzden yapabilirim. Sıkıntı yok. Şöyle. Ben bunu biraz suyunu tekrar şey yapayım. Bir dakika. Heh. Tamam. Şöyle bir suyunu temizleyeyim. Değiştireyim de. Aynı suyla silmeye devam edince şey oluyor. <laughs> Bu sefer iyice kirleniyor. <laughs> Yeniden suyu sıkmak gerekiyor. Okey. Bu kadar yeter. Müşteri geliyor mu? Aha müşteri gelmiş. Müşteri gelmiş. Ben bunu kaldırayım hemen. Bak benzin alacak. Hadi hadi hadi. Adam benzin alacak. Benzin dolduralım biraz. Şunu koyayım bir. Benzin dolduralım.
Thank God that's over for another day.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum. Geldim. Bazı müşteriler böyle. Hemen şuradan. Okey. Ne kadarlık vereceğiz? on sekiz. Dolduruyoruz. Ulan benzin azalmış ha. Ben şeyi çağırayım en iyisi. Tankeri çağırayım. Tamamdır. Okey. Ben tankeri çağırayım. Benzin bitiyor. Şuradan tankeri çağırayım. Şöyle.
Deliver misyon mu? Bu ne lan böyle? Ben tankeri çağıracaktım ya. Kamyona bineceğim. Ben kendim getireceğim. Normalde kendisi geliyordu. Ben kendim getireceğim herhalde. Oğlum dükkanı boş bırakıyoruz. Nasıl olacak? Neyse gidelim hadi. Petrol tankerini biz kendimiz mi getireceğiz? <laughs> Bak bunu bilmiyordum. Bunu da öğrenmiş olduk. Gidelim alalım bari. Ama olmaz ki ya. İş yerini terk ettik ya. Bu kadar olmaz yani. Hadi birader ya. Ben şuradan döneceğim. Bu da dönüyormuş. Ha, ben bunu sollayayım ya. Çok ağır gidiyor.
One hour later.
Baya bir yolumuz uzak yani. Neyse geldik. Buradan ne alacağım ben anlamadım. Ha, şunu alacağız. Ha, markette bir şey kalmadı herhalde. Okey. Nasıl alacağız bunu? Şöyle ben yanaşayım ben. Geri geri mi geleceğiz? Şöyle. Ha. Geri geri çıkalım biz baba. Abi burası da çok sıkıntılı ya. Nasıl çıkacağız burada? Araba bile var yani. Şöyle döneyim ben. Oğlum bu arabayı kim park etti lan buraya? Ben bu tırla buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum. Gel topla gel topla gel. Tamam aldık tırı. Buradan babayı çıkarız biz. Adam öyle bir yere koymuş ki buradan nasıl çıkacağım lan ben? Şaka mı yapıyorsunuz oğlum? Buradan bundan nasıl çıkacağız lan? Bu bir şaka olmalı. Oğlum bu tırla buradan çıkamayız ki. Hayatta çıkamayız. Şuraya mı gideyim, ne yapayım? Usta şoförlük yapacağız. Bak. Şuradan girdik. Tamam. Güzel. Bak.
Bak nerelerden çıkıyorum ha. Harbiden usta şoför oluyoruz. Burada kaldık ama. Burada kaldık. Nereden dönsek ya? Buradan da dönemiyoruz ki. Nasıl döneceğiz lan buradan? Harbiden ha, burada kaldık ha. Şöyle açıktan alalım bakalım. Belki çıkarız oradan. Sürte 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 çıktık. Harbiden çıktım ha. Harbiden çıktım. Helal olsun bana. <laughs> Helal olsun bana. Tamam, buradan markete gidiyoruz. Markete alışveriş yaptık. Oğlum her şey, her işi biz yapıyoruz lan.
Why can't we hang out tomorrow?
Bu kadar iş yapıyoruz lan. Bu kadar iş yapıyoruz ama az maaş veriyorlar lan bize. Acemi olduğumuz için. Okey. Oğlum akşam oldu, biz hala malzeme taşıyoruz.
One hour later.
Akşam oldu, iş yerine geldik. <laughs> Oğlum benim mesai bitti lan. Sinyali vereyim ben şurada. Zikzak çiziyorum. İstasyona geldik. O birader ne yapıyorsun sen ya? Ne yapacağım, buradan döneceğim, buraya mı koyacağım? Nasıl olacak o? Şöyle döneyim bari ben şöyle. Hadi oğlum çıkın lan, çıkın. Yolumu kesmeyin oğlum. Oğlum bir dur lan, bir dur lan. Hadi. Okey. Nihayet. Teslim ettik. Getirdik malları. Müşteri bekliyor. Oğlum her şeye biz bakıyoruz lan. Nasıl iş bu lan? Saat kaç oldu? Oğlum saat sekizi geçiyor lan. Benim mesai bitti lan. Neyse hadi şu müşteriye de bakayım da. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
iki, pardon. Bir dakika, yanlış oldu. elli üç nokta altmış dokuz dolar çarpı iki. Başka bir şey yok herhalde. Tamam. yüz yedi dolar otuz sekiz cash.
Thank you.
Rica ederim efendim. Benim mesaim bitti. Ben giderim. Üstümü değiştireyim şuradan. Okey. Okey, benim mesai bitti. Dükkanı kapattık. <laughs> Okey, ben şuradan aracıma geçeyim. Akşam oldu abi. Mesai bitti. Şöyle geçeyim. Aracımı çalıştırayım. El freni de indireyim baba. Bak bak, ara gaz veriyorum. <laughs> Okey. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.